Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte makyaj yapacağız.
Derin bu senin olsun. Ha.
Hemen başlıyoruz o zaman. Çok özenli yapıyorum. Mis özen. Mis özen. Yani mük özen bende var. Ama şimdi özene geçiyoruz. Pıt. Pıt. Bak iki tane oje sürdüm. Pardon burada. Şurada. Ve şuraya bandırıyoruz.
Değil mi? Birazcık kolunu çeker misin ya?
Sonra bunun soyması da var arkadaşlar. Şöyle, şöyle öbür rujumuzu alıyoruz.
Ne oluyor hemen?
Buraya, buraya koyuyoruz. Buraya.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Bir şeyimiz var.
Şimdi güzel oldu.
Sizde varsa kullanabilirsiniz.
Şimdi ise ruj.
Makyaj ruju çekebilirsiniz. Ben kopya alabilirsiniz. Başka videolardan kopya alabilirsiniz derken hiçbir şey olmadı. Şimdi ilk önce alttan başlıyoruz. Buradan birazcık alt sürdüm. Video başlamakla.
Ay, aldık.
Ama ya. Ne yapıyorsunuz alacağım?
Yok bir şey.
Video çekiyorum ben sen.
Ben de video çekiyorum.
He tamam. Ee, benim ablam var orada. Şu an alkışa. Abartmıyorum çünkü benim yanımda var.
Ay ya. Yani siz de abartmayın ama biraz güzel oldu.
Çıkartım. Ya kim durdurdu?
Evet arkadaşlar devam ki. Şunu şöyle birazcık alıyoruz.
Hı, derin.
Depolama alanı yok. Ben durdurmadım.
Ne, ne, depolama alanı ne ya?
Ha.
Yani, evet çok video varmış.
Çok video mu? Ki.
Videoları silmen gerekiyormuş.
Arkadaşlar benim böyle bir şeyim var. Sorarak oynalı.
Bir şey diyeceğim, bana haksızlık oluyor.
Susar mısın? Evet arkadaşlar. A S M R.
Ya yeter ya, artık video çekmek istiyorum ya.
Evet. Burada bir şeyler var.
Babamı silme.
Dur hemen göstereyim. Allah.
Deniz sen çekebilirsin istiyorsan.
Mük Mük konuşma.
Yok.
Benim mük konuşma.
Depolama alanı yok bu sefer.
Mük konuşmam benim. Mük. Evet arkadaşlar şimdi hemen açtık.
Hadi alabilirsin çünkü e, e, alan yok. Video çekmek. Çekmek, çekmek için alan yok.
Şöyle. Hı. Mavi. Boyamadı gibi ya. Görünmüyor. Damar gibi duruyor. Damar. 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 Amin. Amin.
Git ya.
Arkadaşlar. Şimdi dudak şeyi şeyime gitti. Şunu arkasında deniyorum. Çok güzel sanki. Ee, durun şöyle. Elimle alayım ya.
Yerlerde sürünen bir bebek var. Hemen gösteriyorum size. Bakın bu.
Merhaba arkadaşlar.
Derin Nil Öner. Evet. Arkadaşlar devam edelim hadi. Evet. Dudakları nasıl oldu sence? Allah. Düşüyordu. Pardon. Yani size pardon.
Bir dakika Sevinç. Arkadaşlar Derin Öner kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Gerçekten küserim.
Ay çok güzel. Bu konuşmamız sona erdi. Hemen durun bir dakika.
Telefon var bunun içinde. Ama benim olarak. Derin neredesin? Ay korktum bir anda gittin zannetsem. Ne oldu kız?
Bu ne mi çıktı?
Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte <laughs>
Evet arkadaşlar, bunu yazımı okumanız lazım. Derin Nil Öner kanalına abone olmayı unutmayın.
Onunla ilgili video çekeceğim.
Ve sizi çok seviyorum arkadaşlar.
ve yorum atmayı unutmayın.
Atıyorum zil, bildirimleri açmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu da not yani.
Yani zil tuşuna.
Evet, bildirim.
Bir de em, yorumlara em, em, herkes like atsın yazın. Herkes atar. Yes. Yes or no. No.
Arkadaşlar bunlar birazdan kuruyacak. Kuruduktan sonra bunları soyacağız. Ondan sonra böyle şeyler oluyor işte.
Buna mı ben oturuyordum?
Pembiş pembiş. Evet. Hayır. Ay evet. Pardon. Benim konuşmam. Oje sürmek için. Bu ne alakaysa. Parmağım çıkıyor zaten. Deli deli. Deli deli. Bakın.
Evet arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ma makyaj videosu çekiyoruz.
Mük darbuka dermiş.
İlk önce alışacağız.
Hmm.
Birazcık.
Bakın bu da lip balm. Bu da lip balm.
Bu ne biçim ya?
Bu da lip balm. Bu da lip balm.
Bu ne biçim şey? No. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ne oluyor?
Arkadaşlar bu arada yeni işim.
Bu ne biçim şey ya?
Dökülmesin.
Cam var.
Güzel.
He cam varmış.
Güzel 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 güzel.
Kafa açılıyormuş. Şöyle.
Ne biçim darbuka çalıyorum? Bunu yorumlara yazın. Ee, çok kötü çalıyorum çünkü.
Bu arada arkadaşlar ben darbuka çalmayı biliyorum.
Çal o zaman. Mük.
Çalman mük abi.
Bak benim de çalmam.
Senin çalman mük. Hadi görüşürüz. Gitsin yavrum.
Evet arkadaşlar. Bir dakikalık konuşma yapacağım.
Biraz biraz be, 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 benim videomu katıl yani.
Bakın kılıf.
Aha.
Birazcık.
Videoma abone olmayı unutmayın.
Ve Derin Nil Öner kanalı arkadaşlar.
Evet. Hiç kimse abone olmuyor. Kız on bir aboneye geçtik. Biz bir bin abonemiz var. Ya bunun canlı yayın yapması gerekiyor. elli aboneye ulaşmaları gerekiyor.
Dur bakın.
Canlı yayın yapacak.
Kirpik yapacağım sizler için.
Ya çocuk abonesi.
Derin Nil Öner kanalına abone olmayı unutmayın.
Unut.
Gözüme geldi, pardon.
Yoksa sizi küseceğim.
Bir de abone olmayı unutmayın. Herkes abone olsun ve yorum atsın ve like atsın.
Bak güzel oldu.
Her şeyi atsın.
Ve zil tuşunda bildirimleri açmayı unutmayın.
Ve unutmasınlar.
Arkadaşlar benim makyajım güzel oldu mu güzel olmadı mı?
Hiçbir şey unutmasınlar. Bizim dediğimiz hiçbir şey unutmasınlar.
Güzel oldular diyenler beğensin.
Unuturlarsa size
Güzel olmadı diyenler abone olsun.
size ağzınıza sümük böceği girer.
Videomuz bitti arkadaşlar. Görüşürüz.